Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Lichess'te Bullet oynayacağım. 3 maç. Hızlıca 1 dakikalık 3 tane maç oynayacağım. Bir haftadır video atmamıştım. Tekrar Lichess satrançlarına devam ediyoruz. Ve hızlıca maçıma başladım. Değişik bir başlangıç yaptı. Açıkçası ne yapıyor anlamadım. Çok riskli bir açılım. Yani bence çok riskli bir açılım yaptı şu an. Çünkü piyonların hepsini öne aldı. Arka tarafta koruyacak bir taşı yok şu an. Ne yaptığını pek anlayamadım. Aa, zaten tam 1300 puan değilmiş. Ben yanlış görmüşüm. 1300 puana ulaşmaya çalışıyor. Hadi. Çok zaman kaybettim. 20 saniye fark var aramızda. Mat etmeye çalışacağım. Güzel. Puanına bakmadığım için iyi bir oyuncu olduğunu düşündüm açıkçası. Hani çok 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 böyle üst düzey geldiğini düşündüm. Soru işaretinden anladım ki yeni başlamış herhalde. Şimdi iyi olmuş. Mat oldu. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım. Tamam. Bu sefer normal. Konuşmaya çalışırken zaman kaybettim. Konuşunca biraz hani dalabiliyorsunuz açıkçası. Bir de bir dakikalık olduğu için oyun rock yaptı. Aslında filmi yese daha iyi olurdu onun için. Onu göremedi. Büyük ihtimal. Bunu buraya alacağım. Atı oraya alırsam bayağı orada bir kapışma çıkacak.
İlk maç güzel oldu. Zor bir rakip gelmedi tabii ki. Bunu net bir şekilde orada fark ettim. Büyük ihtimal siz de oynarken anlamışsınızdır rakibi. 10 saniyem kaldı, hızlanacağım. Hadi. Çok riskliydi gerçekten. Süreden kaybediyordum az kalsın ya da beni mat da edebilirdi. Vezirle çünkü saldırdı. Orada ben bir hata yaptım. Konuşmaya da daldım ilk başta. Süre kaybettim. Neyse ki süreyi sonradan kapattım. Biraz daha hızlı oynayarak onun önüne geçmeye çalıştım. Ve 3. maçımıza geçiyoruz. Ve bir Türk geldi arkadaşlar. Sanıyorum ki diğer iki rakip Türk değildi. Şimdi Hasan Yıldız muhtemelen bu adlı bir Türk geldi. Bakalım nasıl maç olacak. Kendisi 1284 puan, bana çok yakın. Hemen hemen eşit zorlukta benimle. Özellikle Blitz'te 3 dakikalık ya da işte 5 dakikalık, ama ben gerçi 3 dakikalık yüklüyorum. Blitz'te konuşmak kolay oluyor. Hem oynayıp hem konuşmak. Dikkatim dağılmıyor. Süreden de bir sıkıntı zaten olmuyor. Ama bunda gerçekten normalde oynadığım gibi oynayamıyorum. Özellikle video çekerken yani. Normal oyunum gibi olmuyor tam olarak. Neyse, şurada bir hamle var. Oradan şöyle. Şu atı oradan çekebilirsem güzel olabilir. Yalnız harbiden saldırıyor. Artık adamları çıkarma vakti.
İkinci kaleyi de çıkarırsam benim için daha iyi olur. Şu an biraz riskli yani orası. Hadi. Ne yapacak? Güzel. 6 saniyesi kaldı. Şah oynattı. Evet. 9 saniye vardı. Süre açısından gerçekten fark attığımı düşünüyorum. Mat da olabilir miydi? Büyük ihtimal Blitz olsa mat olmaz bu maçta. Bu maç süreyle yarışılırdı. Kısa bir video yapmaya çalıştım. Ama bu sefer 1 değil 3 maç koymaya çalıştım. Hani direkt böyle doğaçlamasına bir video oldu zaten. Bu video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.